Ana. Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Lan şunları kıralım ya. Kıralım da şunlardan bir kurtulak. Allah. Allah'ım akşam olacağını söyleme. Allah kahretmesin, akşam olacak lan. Akşam. Obo bu ne lan? Oyulmuş huş ağacı kütüğü mü? Dur dur dur. O şöyle yapabilir miyiz lan? Oğlum bunlar, bu ne lan? Lan dur dur. Arkadaş şurada. Lan şu- Dur lan altın elmamı yiyeyim de. Böyle yatayım. Lan dur dur, Allah kahretmesin be. Oğlum buymuş lan. Oh be. Hadi yatalım. Oğlum. Lan. Uyuyabiliyormuşum lan. Lan. Bu ne lan? Bu kalp bu, tam tam gibi bir şeyler çıkıyor lan. Bir sesler çıkıyor oğlum. Arkadaşlar direkt kıracağım arkadaşlar. Kıracağım. <gasps> Ya Allah bismillah. Direkt koyacağım. Lan, oğlum git geber. Git başkası seni gebertsin. Ben şu an işim var lan. İnek. Heh. Hepsini bir kırayım arkadaşlar ya.
Şunları bir çatı çutur bir kırayım da. Hepsini şunları bir oduna dönüştüreyim lan. Hah. Şu birkaç tane daha kıracağım. Oğlum. Lan dur dur dur, şurada da kalmış, şurada da. Böyle boşa gitmesine izin vermezdim. Oo oğlum. Arkadaşlar o sopa çıktı lan. Heh. Heh. Bir tane daha var arkadaşlar. Bunu da kıracağım. Baltalar elimizde, uzun iplerimizle biz gideriz ormana, ey ormana. Lan. Uf. Allah kahretmesin, dur dur. Oğlum, iki kere kırabileyim lan oğlum. Heh, kırdım kırdım. Şunu senin bir kıralım. Oh, kurtulduk. Lan. Oğlum bayağı çıktı lan. Arkadaşlar şuradan sopa mopa çıkıyor. Lan arkadaşlar beleşten sopa da buluyoruz lan. Oo, iki tane de oo. Sopa çıkıyor, sopa sopa. Oo, şanslıyım be, şanslı. Arkadaşlar bir önceki videoda çok şanssızdım. Gene hiçbir şey çıkmıyor ama. Ben şanslıydım ya. Bayağı sopam oldu, sopam. Ulan bir sürü kazma yaparım arkadaşlar. Hatta bir ordu yaparım arkadaşlar. Dünyaların ordusunu yaparım. Hadi girelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bütün odunları alıyorum. Oha, şuradasın. Gel lan buraya.
Hadi lan, hadi lan. Arkadaşlar şimdi şunları da bir birkaçını da yapalım da yetsin bari. Şu an altmış dörde kadar yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra bir sonraki bölümde de evi bayağı genişleteceğim. Hatta iki kat bile yapmaya şansımı deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle kalkan değil. Değil. Pusula iş değil. Tamam. Deneyeyim ya. Bu neymiş ya? Şuraya koyayım bir. Arkadaşlar. Demircilik atölyem oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yappi.